Evet, merhabalar. Üsküdar'daki seçim standlarına bir bakalım. Kim en iyi çalışıyor? İyi Parti'de çok hummalı bir çalışma var. Adeta önü tıklım tıklım dolu görüyorsunuz. Evet, C H P'de de inanılmaz bir kalabalık var. Çok yoğun, tıklım tıklım. Neredeyse e, içine girip de yani böyle soru soramıyorsunuz. O kadar dolu bir yoğunluk var C H P standında da. Evet, bayağı bir dolaştım ama e, Deva, Gelecek, Saadet, Yeşil Sol Parti, T İ P falan onların standlarını aradım. Maalesef bulamadım. Ama bulsam eminim onların da önü tıklım tıklım dolu olurdu diye düşünüyorum. Hadi şimdi bir de AK Parti standına bakalım. Evet, diğer partilerin standları dop dolu, tıklım tıklım insanlarla doluyken, ilgi çok fazlayken gördüğünüz gibi AK Parti'nin standında hiç kimse ilgi göstermemiş, kimse gelmemiş. AK Parti de standını kapatıp gitmiş, görüyorsunuz değil mi? Çok fazla üzülmeyin. İlla sokakta çalışma yapılarak seçim kazanılacak diye bir şey yok. Sosyal medyada, özellikle Twitter'da, anketlerde Kılıçdaroğlu'nun oyunu patlatarak da seçim kazanabilirsiniz. Bir deneyin bakalım, belki olur.